Şimdi e, buradan birkaç soru sormak istiyorum size hocam. Sonrasında da e, hadisenin devamını konuşacağız. İsyan esnasında gerçekten cuma namazı kılınmadı mı?
Kılınmadı.
Eda Gür sormuş.
Kılınmadı. Neden kılınmadı? Şunun için. Ee, Cuma namazının kılınabilmesi için başta meşru bir halifenin hükümdarının olması lazım. Hükümdarsız dönem, biz buna fetret diyoruz. Ee, böyle bir durumda e, Cuma namazı kılınamadı. Sadece isyan dolayısıyla değil, hükümdarın kim olacağı ile ilgili e, bir kesinlik olmadığı için.
Peki Nevşehirli'nin neden iki mezar taşı var diye soruyor Sibel Hanım.
Şunun için e, cesedinin parçaları toplandı. Eşinin saraylarından bir tanesinin bahçesinde defnedildi. Basit sade bir mezar taşı yapıldı. Çünkü dikkat çekmemesi lazımdı. İbrahim Paşa'nın ölüsüne bile hala tepkiler vardı. Bu tepkiler üzerine basit sade bir mezar taşı yapıldı. Sonra İbrahim Paşa modası tekrardan ortaya çıkmaya başlayınca, ailesinden yeni devlet adamları, güçlü devlet adamları çıkmaya başlayınca daha şatafatlı bir sadrazamın bütün e, azametini resmedecek, yansıtabilecek bir mezar taşı e, yapıldı. Bu gördüğümüz e, ilk mezar taşı, yani ilk yapılan mezar taşı sade bir üslupla yazılmıştır. İbrahim Paşa olduğuna dair, hayırlar yap, hayır eserleri yaptığına dair ve hiç dikkat ederseniz hiçbir başlığı yoktur. Yani bu ne devlet adamı, görevi nedir? Ba- baktığınızda anlamanız mümkün değildir. Bu belli ki isyanın hala İbrahim Paşa'ya karşı olan tepkisinin devam ettiği bir dönemde yapılan mezar taşıdır.
Hı.
Bir diğeri var, daha azametli e, yapılan. Kaç, kaç numara hemen söyleyeyim.
Şimdi gelir.
Ee, mesela bu çok, e, bugün bile İbrahim Paşa'nın, e, nerede bu?
Geliyor hocam.
Nevşehirli İbrahim Paşa Külliyesi'nin içerisindeki hazirededir. İlk mezar taşı bugün bile gariptir. Çöp malzemelerinin hemen e, önüne konmuştur. Bir köşeye terk edilmiştir. Fazla da varlığı birçok kimse tarafından maalesef bilinmez. Fakat Patrona isyanının en önemli e, işaretlerinden bir tanesidir.
Dur. Siz kalkmayın hocam. Şöyle hızlıca göstereceğim. Genelde düştüğümüz için şu. Şu.
Evet. Hemen arkasındaki temizlik malzemeleridir.
Evet.
Oraya o şekilde e, terk edilmiş. E, kırk üç numaralı veya kırk dört, evet mesela bu çok daha azametli.
Bu güzel. Hı hı.
İbrahim Paşa'nın minyatürlerinde ve gravürlerinde gördüğümüz o serpuşla beraber resmedilmiş İbrahim Paşa'nın devrinin bütün azametini bize de yansıtan bir mezar taşıdır. Bu daha sonra yapılmıştır. Çünkü bu döneminde artık İbrahim Paşa'ya karşı olan tepki e, azalmıştır. İbrahim Paşa bir şehit olarak e, anlatılmıştır. İbrahim Paşa'nın hayır eserlerine çok daha fazla vurgu yapılmıştır. Ve bu haziredeki neredeyse bütün mezar taşlarında İbrahim Paşa'nın ismi yazar. Kızlarının mezar taşlarında, torunlarının mezar taşlarında hepsinde İbrahim Paşa'nın biz e, isminin yazıldığını ve büyük bir e, övgü e, vesilesi olarak e, gösterildiğini görüyoruz. Bu da değişen devirlerle birlikte İbrahim Paşa'ya yaklaşımın nasıl değiştiğini gösteren, İbrahim Paşa imajının da nasıl değiştiğini gösteren bir hadise.
Peki, anladım. Patrona Halil'in halk tarafından gaybı bildiği düşünülüyor muydu? Öyle bir şey var mı? Böyle bir soru gelmiş çünkü.
Ben bilmiyorum, böyle bir şey okumadım.
Yani ona atfedilen olağanüstü durumlar falan öyle şeyler söz konusu değil.
Hiç öyle bir şey okumadım. Evet.